Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Oyun Adası birinci sezon ikinci bölüm çekiyoruz.
Ben oynuyorum.
Evet, evet Mert'il başlayabilirsin. Hadi başla.
Aa, biliyordum be.
Allah düşüyordu Mert'ile ilk sahnede. <laughs> Hadi başla. Başladı şu an Mert'ile. Gidiyor, gidiyor, gidemedi. <laughs>
Şimdi arkadaşlar zıplıyorum.
Zıpla. Voley. Hadi al şimdi oradaki topu. Geri dön. Arkadaşlar farklı farklı parkurlar da gelecek. Attı, atamadı.
Attım, atamadım ama. Ve bu topu buradan aldım.
Şimdi göreceğiz bakalım atabilecek mi?
Aldım.
Şu an yakın çekim bakalım azıcık. Evet, yakın çekim. At bakalım.
Atıyorum.
Attın.
Ya!
Atamadı. Yakın çekim. Bakıyoruz.
Atıyorum ya.
Yakın uzak, yakın uzak. Evet, uzak yakın.
Benim adım Mert'in Turan.
Evet, onu da Mert'il Turan yakın çekim.
Ya!
Arkadaşlar bir atamadı gitti. Herhalde Mert'in videosu çok uzun olacak.
Ama şimdi attım.
Dın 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 dın. Dın dın dın. Attı. Dırırınt.
Niye adam?
Arkadaşlar bir atamadı gitti ya. Bak sen atamazsan ben atacağım bak şimdi.
Adam gitti ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım. Yes, bir azıcık yakınlaşabilirsin abicim.
Yes.
Şuralara falan gelebilirsin. Yakın çekeyim.
Yok.
Atamam. Azıcık daha yakınlaşabilirsin. Çünkü video o zaman çok uzun olacak. Şuralara falan at. Bak şuralarda falan at, tamam mı? Gel şuraya. Orada. Bak abicim şöyle at. Bak şöyle at gitsin. Evet. Hadi şimdi oradaki topları at. At bakalım.
İki tane
Şu an yakın çekimdeyiz arkadaşlar. Daha da yaklaşalım isterseniz. Şu an ama Mert'ili atıyor. Atamadı. Evet arkadaşlar, burada da toplar var.
bunu aldım.
Evet arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım.
Evet.
Bir, e, birinci sezon birinci bölümde ben oynamıştım. Şimdi Mert'ili oynuyor.
Evet. Sevgi alan da vardı.
Evet. Hadi at bakalım.
Ve attım ve uf çok kötü.
Mert'ili, seninkisi sen bir tane atsan da olur, tamam mı? Hadi Mert'ili için bir tane azıcık yakınlaşabilirsin abicim. Evet arkadaşlar, yere aldık.
Evet.
Bir tane hasta sayılıyor Mert'ili. Yakınlaşabilirsin abicim.
Yok.
Mert'ili şu an bir tane hasta da sayılıyor. Arkadaşlar böyle parkurlarımızda değişiklikler yapılacak. Yani değişik değişik parkurlar da yapacağız. Attın. Diye bir tane daha at. Atamadın.
Bilerek atmadım ki. İstersen atalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayalım.
Yeah!